Berdak Orazbayev kardeşimiz. Aa, Türk dünyasından bu kadar takip edildiğimizi bilmiyordum. Hoş geldin kardeşim. Kıpçak yazmış. Kendine Kuman da diyebilirsin. Bizim halk niye bu kadar yobaz? Cahillik. Ben dünkü canlı yayında aslında önemli bir laf söyledim de kimsenin umrunda olmadı herhalde. Türk'ün cahili tehlikelidir. Kapasiteli insanlardır, pratik zekalıdırlar ama cahil kaldığında Türk'ün cahili tehlikelidir. Ve bizim onun için en büyük düşmanımız cehalettir. Ama Türk doğruyu da kolay bulur, onu da söyleyeyim. Biraz felaketlere uğraması gerekir. Ülkeye dolan ucube Afganlılar ve buna göz yuman hudutları koruyamanlar hakkında ne diyeceksin abi? Marcus Antonius kardeşim, maalesef Türkiye yıllardır bu durumda. Şimdi benim tutuklanmamı istiyorsan Türkiye'ye geldiğim zaman bunun cevabını vereyim. Siz benden daha iyi biliyorsunuz Türkiye'nin kimler tarafından yönetilemediğini, Türkiye'nin nasıl yok edildiğini benden daha iyi biliyorsunuz. Ben bunları zaten daha önce daha çok anlatıyordum. Maalesef biz Türkiye'yi çok yanlış insanlara emanet etmişiz. Gerçi bunda benim hiç payım yoktur. Ben oy vermedim asla bunlara. Ama herkesin akrabaları verdi. Siz de bunu kabul edersiniz. Belki adamların yüzüne vatan haini dediniz. Ama gidip verdiler, değil mi? Ben bunları çok yaşadım. Çok sorun yaşadım bu konuda. Ülkeye dolan Afganlar, Araplar konusunda bir şey söylemek istiyorum. Bu çok tehlikeli. Bakın Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda 5-6 milyon Türk kalmıştı Anadolu'da. Biz Balkanlardan, Kafkaslardan Türkleri getirerek Türkiye'yi Türkleştirdik. Bunu Atatürk yaptı. Şimdi Arap ülkelerinden Arapları, Afganları, şunu bunu toplayarak Türkiye'yi Araplaştırıyorlar. Ve buna kesinlikle engel olmanız gerekiyor. Yani buna engel olamazsanız yarın Türkiye'de nüfus dengesi bozulduğunda ilk kurşunu içeriden yersiniz. Bu milli güvenlik sorunudur bu göçmenler. Ama iki nesil sonra da Türkleşeceklerdir. Onu da söyleyeyim. İki nesille kadar Türkiye yaşarsa onu bilemem.